Merhabalar örgü severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz bu roba çalışmasını birlikte yapacağız. Hem güzel hem de oldukça kolay bir roba çalışması oldu. Tırtıklı başlangıç yaptık. Ee, haroşa düz ve yaptığımız bu model çalışmasıyla e, oldukça kolay, örgüye yeni başlayan arkadaşlarımızın da rahatlıkla örebileceği bir model çalışması oldu. Ee, robamız iki ve dört yaş grubuna e, uygun bir roba çalışması. E, bedeni de koltuk altındaki arttırmamıza göre ayarlayabiliriz. E, dilerseniz daha küçük e, de roba çalışması yapabilirsiniz. Bir dört arttırma yaptık. Birini eksilttiğimiz takdirde bir yaşa da uygun olabilir. Dilerseniz e, örgümüze geçelim. Örgümüze geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorumlarınızla da destek verirseniz sevinirim. Zil butonunu da aktif hale getirirseniz paylaştığım bu tarz videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Evet, hemen örgümüze başlayalım. Evet, örgüme başlamadan önce öncelikle ipimi tanıtmak istiyorum. İpim Lamia Baby Boom anti peeling bir ip, yüz gramı iki yüz elli metre olan bir ip. Renk kodu da iki bin beş yüz otuz üç. Ee, rengi çok güzel bir, bir kiremit ama kamerada bir tık daha koyu ve parlak duruyor. Hemen örgümüze başlayalım. Ben dört numara şişe kırk ilmek aldım. Şimdi aralardan tekrar ilmek alacağımız için bu seksen ilmeğe çıkacak. E, tırtıklı e, başlama tekniği olarak başlayacağız. dört numarayla e, ilmeklerimi aldım ama üç buçukla öreceğim. İlk ilmeğimi ördüm. Şimdi burada şöyle yakından göstererek yapayım. İkinci ilmeğimi şu şekilde aradan alacağım. Böyle alttan ipimi ilmek aldım şişime, bu şekilde e, aralardan ilmek ekleyeceğim. Şimdi tekrar ilmeğimi ördüm.
Şişimi örgümün altından dolandırıp ipimi bu şekilde ilmeğimi aldım. Tekrar ilmeğimi ördüm. Aradan alttan pardon bu şekilde ilmek aldım. İlmeğimi ördüm. İlmeğimin altından döndüm. İlmek aldım. Tekrar bu ilmeğimi ördüm. Bu şekilde. Bu küçük şişim birazcık ipi tuttuğu için zor yapıyorum ama genelde ilk başlangıçlarımız zaten sıkıntılı olabiliyor örgüde. Tekrar aradan hemen böyle alttan ilmeğimi aldım. Şişimdeki ilmeğimi ördüm. Tekrar örgümün altından dönüp ilmek alıyorum. Şişimdeki ilmeğimi ördüm. Bu şekilde bu sıra bu şekilde tamamen öreceğiz. Bu bizi zorlayacağımız için ben bir e, tık kalın e, şişle yaptım ama e, daha da zorlanırsanız biraz daha kalın şişle alıp bu şekilde örgünüzü yapabilirsiniz. Ben şimdi bunu tamamlayıp geliyorum. Evet, sıra başına geldim. Şu şekilde uç kısmını göstereyim sizlere. Örgümüz tabi biraz ilerlediğinde daha iyi belli olacak. Şimdi örgümüzü haroşa olarak devam edeceğiz. Benim haroşalarım düz olduğu için bütün örgümü düz öreceğim.
Ben bu şekilde dört diş haroşa kadar örüp geleceğim. Evet, dört diş haroşa olarak ördüm. Şöyle yakından da göstereyim. Tersi de bu şekilde. Tırtıklı bu şekilde başladık. Kolu da kestikten sonra bunun gibi tığla e, bu şekilde keseceğiz. Şimdi hemen burada iliğimizi de açalım. Dilediğiniz birçok modelde bu e, başlama tekniğini yapabilirsiniz. E, bu arada e, seksen ilmek demiştim ama yetmiş dokuz ilmek e, toplamında şişimde var. üç ilmek ördüm. Üstüne aldım. iki ilmeğimi birden aldım. İliğimi oluşturdum. iki ilmek daha ördüm. Toplam iki, dört, altı, yedi ilmek e, ön patımda her iki tarafta olacak. Bu şekilde önden tamamen düz olarak öreceğim. E, iki sıra önden düz, arkadan ters olarak örüp geleceğim. Evet, iki sıra önden düz, arkadan ters olarak örgümü yaptım. Şimdi öncelikle burada e, örnek kurulumunu yapacağız. Ondan sonraki sırada da arttırmalarımızı yapacağız. Bu e, robamızın e, özelliği e, hemen başlarken kol ön arka ayrımı yapmıyoruz. Robamız bittikten sonra kolumuzu ayıracağız. Hemen lastiğimizin ilmeklerini örelim. beş, altı ve yedi. Şimdi burada şu şekilde ipimiz önde olacak. Şu şekilde ilmeğimi ters ördüm. İpim öndeyken bu ilmeğimi örmeden aldım.
İlmeğimi ters ördüm. Bir ilmeğimi örmeden aldım ama ipim hep önde olacak. Şu şekilde anlatmaya çalışayım. Bir ilmek ters ördüm. İpim önde. Bir ilmeği örmeden aldım. Bir ilmek ters ördüm. Bir ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmeğimi ters ördüm. Bir ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters örgü, bir ilmek boş. Bu şekilde örmeden alıyoruz. Bir ilmeğimi ters ördüm. Bir ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters örgü, bir ilmeğim boş aldım. Bu şekilde sıra başına kadar örgümüzü yapacağız. Ben şimdi bunu sıra başına kadar bu şekilde örgümü yapıp geliyorum. Evet, sıra başına geldik. Devam ediyoruz. Bir ters örgü, bir örmeden aldım. Bir ters örgü, bir örmeden aldım. Bir ters örgü, iki, dört, altı, yedi. Evet. Şimdi ipimi arkaya aldım. Ön lastiklerimi düz olarak örüyorum. Şimdi artırmaları arkada yapacağız hemen. yedi ilmeğimizi örelim. iki, dört, beş, altı ve yedi. Şimdi burada Örgümüz arkadan ters olarak öreceğiz. iki ters örgü, bir arttır. iki ters örgü, bir arttır. iki ilmek ters ördüm, bir arttırma yaptım. Örgümün arka kısmındayım. iki ilmeğimi ters örüyorum ve bir tane arttırma yapıyorum. iki ters, bir arttır. Kontrol edeyim, yanlış yapmayayım. Arttırmalarımız iki ilmekte bir olacak. Bir arttır, iki ilmek ters örgü, bir arttır, iki ilmek ters örgü, bir arttır, iki ilmek ters örgü. Bu şekilde bu sıramızı da bu şekilde tamamlayacağız. Evet. Biraz daha örgümüzün modeli belirginleşmeye başladı. Şimdi burada örgümüzü tamamen düz öreceğiz. Ön lastiğimi ördüm. Burada arttırdığımız ilmekler de beraber tamamen düz örgü olacak. Bu şekilde robamızın ilk arttırmasını yapmış olduk. İki ilmekte bir arttırma yaptık. Ben şimdi bu şekilde önden düz, arkadan ters olarak örüp geliyorum. Evet. Burada e, ilk olarak örnek kurulumunu yaptım. Ön yüzünde, arka yüzünde de ilk e, arttırma sıramızı yaptık. İki ilmek aralıklarla. Ondan sonra e, önden düz örgü ördüm. Bir sıra, arkadan ters örgü ördüm.
Tekrar önden bir sıra düz örgü olarak örgümün arkasına geldim. Burada örgümü arkadan da düz öreceğim. İki sıra haroşa olarak örgümü yapacağım. Tamamen örgümü iki sıra düz olarak her iki tarafta öreceğim. Bu şekilde iki sıra haroşamı örüp geliyorum. Evet, iki sıra haroşamı da ördüm. Şimdi burada tekrar e, şu şekilde düz örgü yapacağız. İki sıra önden düz, iki sıra arkadan ters olarak ördükten sonra ikinci arttırmamızı yapmadan önce tekrar örneğimizi kuracağız ve ikinci arttırmamızı yapacağız. Şimdi iki sıra önden düz, arkadan ters örgü örelim. Evet, iki sıra düz örgümü de ördüm. Burada tekrar örnek çalışmasını yapacağım. Şöyle örneğimi yakından da göstereyim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi ilmeğim lastiğimde. Şimdi bir ilmeğimi ters örüyorum. Şu şekilde daha iyi anlatacağım için bu şekilde örgümü göstereyim. Bir ilmeğimi örmeden aldım. Şöyle biraz kameraya yaklaştıracağım. Bir ilmek ters ördüm. İpim önde. Birini örmeden aldım. Bir ters, Bir örmeden aldım. Bir ilmeğimi ters ördüm. Bir ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmeğimi ters ördüm. Bir ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters örgü, bir boş ilmeğimi aldım. Bir ters örgü, bir ilmeğimi örmeden aldım. Bu şekilde bu sırayı tamamlayalım. Evet, örgümün arka yüzündeyim. Ön lastik ilmeklerimi ördüm. Şimdi burada iki ters ilmek ördüm. Bir arttırdım. iki ters örgü, bir arttır. iki ilmek ördüm. Bir arttırma yaptım. iki ilmek ördüm. Bir arttırma yaptım. iki ilmek ördüm. Bir arttırma. Robamızın ikinci arttırması da bu şekilde olacak. Sıra başına kadar aynı işlemi yapalım. Örgümüzü bu şekilde tamamen düz örgü olarak öreceğiz. Arttırdığımız ilmeklerle beraber arkadan ters örgü olarak bu sırayı tamamlayacağız. Ben bu aradaki e, örgümü yapacağım. Tekrar model çalışmasında buluşalım. Örgümün üçüncü model kurulumuna geldim. Bu model çalışmasını da sizinle beraber burada yapalım. İpimi öne aldım. Bir ilmeğimi ters ördüm. Bir ilmeği boş aldım. Bir ilmeği ters ördüm. Bir ilmeği boş aldım. Bir ters ördüm. Bir boş aldım. Bir ters ördüm. Bir boş aldım. Bir ters ördüm. Bir ilmeğimi boş aldım. Örnek çalışmam bu şekilde. Ben örnek çalışmamın anlaşıldığını düşündüğüm için bundan sonraki aşamayı ben video arkasında tamamlayacağım. Şimdi burada İki sıra önden düz, arkadan ters örüyoruz. Örneğimizi kuruyoruz. Arkadan arttırmamızı yapıyoruz. Bir sıra önden düz, arkadan ters yaptıktan sonra iki sıra haroşa yapıyoruz. Tekrar iki önden düz, iki arkadan ters örgüden sonra tekrar örnek kurulumunu oluşturuyoruz. Biz burada iki örneği iki ilmekte bir arttırma yaptık. iki ilmek ters ördük. Arkadan arttırmalarımız bir arttır, iki ilmek ör, bir arttır yaptık. Bu iki örneğimizi. Üçüncü örneğimizde üç ilmek öreceğiz, bir arttır yapacağız. Aynı işlemi bitirdikten sonra bir arttırma daha yapacağız. Bu sefer arttırmamızı dört ilmek öreceğiz, bir arttır yapacağız. Bu örnek çalışması ve arttırmamız dört defa bu işlemi uygulamış olacağız. Ee, iliğimizi de on beş ilmekte bir arttırma yapacağım ben. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört sıra olmuş. Dilerseniz on üç on dört sırada da arttırabilirsiniz. Eğer size bu ilmek e, yeri geniş geliyor ise. Ben on beş ilmekte bir arttırma yapacağım. Bu şekilde robamı tamamlayacağım. Evet, robamı bitirdim. Dördüncü arttırmayı da yaptım. Bir sıra düz ördüm. Dört diş haroşa da ördüm. Tamamen robamı tamamlamış oldum. Kol ayrımına hazırlamış oldum. Ee, kırk ilmek başlamıştık. Tırtıklı başlangıç yaptığımız için aralarda birer tane arttırma olduğu için toplam yetmiş dokuz ilmek şişimizde vardı. Robamızın bitmiş hali iki yüz elli iki ilmeğimiz var şu an şişimizde. Hemen ölçü de vermek istiyorum. on dört santim robamın boyu olmuş. Bu da iki, üç, dört yani iki ile dört yaş arası e, yaş grubuna uygun bir roba çalışması oldu.
Daha e, küçük yapmak istersek bu dördüncü arttırmamızı yapmadan direkt e, aynı bu şekilde haroşalarımıza başlayıp e, biraz daha ufaltırsanız bir, bir buçuk yaşa uygun da e, yapabilirsiniz. E, ben videomu burada tamamlayacağım. E, kol kesimini e, de tekrar e, ikinci videomda yeleğimin devamında anlatacağım. E, kol ayrımını, kol kesimini, e, kolları da tırtıklı yapacağım. Onu da sizlerle paylaşacağım. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.